Vitaminimizi almak için enerji içeceği yerine taze sıkılmış portakal suyu içiyoruz.
Kaç para Berkay?
3 euro yarım litresi taze sıkılmış portakal suyu.
Evet, yarım litre suyu.
Yaklaşık işte 10 tane portakal sıktı bundan.
Enerji içeceği içeceğinize bence bunu için.
Kesinlikle karşılaştırmayı Berkay aynı zamanda amme hizmeti yapıyorsun, görüyor musun?
Evet.
Seni izleyen
Ulan ben
Bunda
takipçilerinin sen sağlığını da düşünüyorsun.
vitamin...
Senin gibi YouTube'a helal olsun.
vallahi daha ne yapayım ben bu vatana, millete, YouTube'a, Amerika'ya daha ne hizmet edeyim?
Vallahi. Vitamin desem var.
Bilgi desen var.
Şeker desem var.
İşte bakın bu adama lütfen abone olun.
Bilgi desem var.
Videoya like atın. Yorum yapın. Bir şeyler yapın ki YouTube
Aile grubuna da atın video.
<laughs> Kutsasın aynen.
bunu kutsasın yani.
<laughs> YouTube beni yapsın.
Sizin için uğraşıyor arkadaşlar bak.
Sacred Heart of Berkay.
Eyvallah. Bundan sonra da beğenmeyen ne bileyim, abone olmayan bu laflardan sonra da yani
Ne bileyim ya.
Yani.
gitsin Mr. Beast izlesin.
Kendi adam değiliz. <laughs> Şaka şaka şaka.
Mimarisi çok iyi şehrin ya. Abi İspanya.
Aa bakın şey eserleri satılıyor.
Neyse tarihi kaçak esen.
Afrika eserleri.
Oğlum ne yapalım Afrika'yı be? Avrupa'yı geziyoruz ya.
Afrika eseri istesek Afrika'ya giderdik.
Aynen.
Götler. Niye satıyorsunuz onu? Senin ya.
Afrika videolarımı şuradan izleyebilirsiniz demek isterdim ama <laughs> daha Afrika'ya gitmedim.
Daha neyse gidince koyarsın artık.
Gidince koyarım. Oha şu binayı falan çok güzel yapmışlar ya. Çıldırıyorum ben. Mimar arkadaş sen ne düşünüyorsun ya? Bir iki üç kelime.
Aynısı Sirkeci'de var.
<laughs>
Eminönü'nde daha ucuz. <laughs>
<laughs> Eminönü'nde 5 lira. <laughs>
Birazcık kedi <laughs> videosu molası verdik. <laughs> Şantiyede çalışan kedi işte.
AI kedi.
Psikolojim bozuldu ya. Arkadaşlar bakın şurada da bisiklet kiralama yeri var. Şehri bisikletle falan gezmek isterseniz scooter, bisiklet oradan kiralayabilirsiniz. Zevkli oluyor. Biz Barcelona'nın ilk günü bisikletle gezmiştik. Şöyle bir ofis ama bir tık pahalı sanki.
Hakikaten bunu nasıl anlatıyorlar?
Ağzın suyu al.
Biz hostelde kalıyoruz uygun diye ama mesela çoğu Türk Erasmus yapanlar insanlar havalimanında falan kalıyor. Avrupalılar ekonomik durumdan dolayı adam kiralıyor hostelini.
Buradan gidiyor.
Bir, mesela Valencia'yı adam o bir haftadır Valencia'da. Normalde Valencia'yı düz gezsen 2 günde bitirirsin.
2 gün bile etmez. 1,5 gün en fazla.
Sahiline git, etrafı gör falan.
Ha, evet. Belki öyle.
Ama Avrupalı adam bir hafta rezervasyon yapıyor. Denizine rahat rahat giriyor. 2-3 kere takılıyor. Hostelde sosyal ortam yapıyor, geziyor. Maalesef ekonomi çok etkiliyor. Hosteli bile lüks olarak algılamamıza sebep oluyor. Normalde Avrupa'nın öğrencileri falan kalıyor hostellerde. Gençler.
İtalya'ya benziyor yani şey. Kapalı çarşı işte ya.
Şurada bir bina gördük, bayağı ilgimizi çekti.
Olabilir.
Onu görelim dedik.
Bakalım.
Kale gibi bir şey de var şurada.
Gerçi evet, ana giriş değil ama burası da oraya giriyor olabilir.
Kapalı çarşı.
Aynen.
Barla Ronya.
Aa, Mercat Center diyor.
Aynen, Merkat.
Por favor yazmış.
Nerede?
Karı. Dilenci karı da por favor yazmış.
Per favor'u duyduğumuzda bizi genelde kovuyorlar ama bir yerde.
Merkat aynen.
Burası da Mercat Center. Bizim ne? Kapalı çarşı mı?
Aynen, kapalı çarşı gibi bir yer.
Şöyle bir mimarisine çekebilir miyiz Berkay takipçilerimiz için?
Çek. Çekeyim. Ya mimar getirdik bize anlatsın tarihini, ayrıntıları göstersin diye. Aynısı Eminönü'nde de var diyor bize ya.
Evet. Bunu da aynı Eminönü'nde bulabilirsiniz arkadaşlar. Kapalı çarşı.
Ya gelmeyin bunun için İtalya'ya.
Gerek yok ama.
İspanya bitmiş abi. Oğlum şuna bak ya, sırf çantası için domuz bacağı alasın.
Onun çanta...
<laughs> Evet abi.
Onun çok klas değil mi?
Premium çantasıyla beraber. Ne kadar bunun acaba tanesi?
Sorsa. <laughs> Bence de.
Bence pahalı. Ha bak 36.90'mış şu.
O. Aynen, o sadece 37. O gitar butlar 100'e falandır.
Sadece 37 ise onun gerisi. Gitar mutlar.
Bir tanesi 1 kilo ediyordur. İki tanesi 1 kilo eder oğlum. Çok pahalı. Tanesi 6 liraya geliyor. Pes.
Olabilir.
Makarna. Aa, deniz ürünlü makarna.
He, kurutulmuş şey.
Oha. Kurutulmuş.
Karnalin neydi bu? Karides.
Evet. Oha, çok ilginç. Pilav da bir ilginç ha.
Pilavda da ne var burada?
Arroz con ne yazıyor? Hotel.
Con with demek herhalde. Burada marketlerde falan tavşan eti satılıyor böyle.
Ananı ağzına.
Süpermarketlerde de satılıyor.
Abi gözleri ne kadar güzel ama çok korkunç durmuyor mu arkadaşlar ya?
Lidl'da da vardı.
Şu göze bak. Tövbe estağfurullah, ilk defa görenler. <laughs> Her beğeni bir <laughs> her el Fatiha. Neydi her beğeni bir tövbe estağfurullah.
Bunların domatesleri de bir değişik.
Valenciano ismi bak. Tomato da değil.
Valencia domatesi.
Arkadaşlar.
Oh.
Oye, perdona.
Oh.
Mira, no se puede tocar y no se puede filmar.
Aa, okey.
A ver si primero leéis y luego.
Okay. Bu pazarda böyle kocaman tava şeklinde paella'yı satıyorlar.
Üzerindekiler sanki pişmemiş gibi değil mi?
Taze işte oğlum, pişmiştir. Porsiyon 6 euro.
Oh, qué rico.
Tapas tavası. Herhalde bunlar.
Değil mi tapas tavası?
Papaz karası da.
Tapas değil ama paella tavası.
Paella. Paella.
Esas paella tavası bu ama.
Hı hı.
O tam değil, o biraz daha...
Obez İspanyol.
Bu da minik ev tipi paella yapma tavası.
Yok lan o da be.
Aa bak çok güzel lan uçuyor.
Ha evet, hoşmuş.
Murat. Bundan beraber alsak iki tane alır mısınız? İkiye verse üç tanesini.
İkiye verse 3 tanesini.
Ya burada öyle bile.
Aa buradan daha güzel gözüküyormuş ha şey. Bu tarafı daha iyiymiş pazarın.
Bu ana giriş herhalde.
Oğlum burada İtalya'daki gibi dondurmacılar yok mu ya?
Ha?
İtalya'da bir dondurmacılar var. Harika dondurma yapıyorlar. Burada yok galiba öyle yerler.
İpek borsası. Ücretli mi lan giriş?
Galiba öyle.
Girek mi? Buraya giriş 2 euro. Öğrenciyseniz 1 euro verdik biz.
Ne var Berkay burada?
İpek borsasıymış burası eskiden. Burası da UNESCO listesinde duruyor. İç mekanın detayları güzelmiş. Kolonların detayı.
Mahzen gibi bir yer var. Murat. Murat.
Ben iniyorum.
Neydi bu şeyin ismi? Oyuncağın ismi neydi? Ha, şey. Yok, bir yer yok. Böbrek.
Güzel bir meydan.
Riyad'da duruyorsun. <laughs> Ja, kein Problem. Kannst du mir anrufen.
Şu meydanda
Peynirsiz 2,5
churros yemeye geldik. Umarım doğru söylüyorumdur.
Ha, 6 kilo. Oha, bu amına 5
Saygıdeğer bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine
Oha. Ben 50 cent fark var. Ben 6 nasıl aldım?
Valor dayıdan bir churros yiyeceğiz.
Pahalı gelmiyor artık değil ya.
Şurada bandırmalık çikolata 3.15. Bundan da 2.
Bir de yemelik var. Yanlış almayın.
2. Aynen, bir de içmelik.
Bu da içmelik çikolata.
Bu içmelik ama biz bandırmalı kaldık.
Şurada yazıyor zaten.
Bandırmalık bu.
Drinking chocolate diyor.
2 6'şer tane de churros. Bundan da 2 tane söyledik, 12. Dörder tane yeriz bandıra bandıra diye. Mekanın içi de bu şekil.
Niye burayı tercih ettik Berkay peki?
Saygıdeğer bir arkadaşım tavsiye etti. Bir fikrim yok benim.
Evet, o yüzden.
Dondurması. Arkadaşlar söyledik ama bayağı büyükmüştü bunlar ya. Bu kadar büyük olacağını.
Bu kadar büyük tahmin etmiyorduk.
Çok yarısı bile yetermiş yani bize.
Aynen. Hayvanlık yapmışız biraz. Tok karnına geldik bir de. Afiyet olsun.
Evet.